Çamdan sakız akıyor, çamdan sakız akıyor, kız kolyeyi takıyor. Oy zalım nenni nenni, o yana da dönder sar beni, bu yana da dönder sar beni. Kolyeyi takmış, sağ yanımda yere var, sol yana dönder beni. O yana da dönder sar beni. Oyna! Bu yana da dönder sar beni. Sağ yanımda yere var, sol yana dönder beni. O yana da dönder sar beni. Özle bu yana da dönder sar beni. Herkes görsün. Sağ yanımda yere var.